Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza ne diyoruz? Yeni videomuza
Yine videomuza hoş geldiniz.
Evet. <laughs> Vallahi aldın olayı. Evet arkadaşlar, biz uyandık. Şimdi minnoşlarıma kahvaltı hazırladım. Şöyle lavaş tost yaptım bugün. Normal işte o top peynirlerin değişik figürleri vardı. İşte yıldız, kalp falan, onlardan koyduk. Domates, salatalık.
Bu da ne?
Bakayım.
Bu.
O kalp.
Kalp.
Evet.
Kalbi.
Şimdi minnoşlarım kahvaltılarını yapıyor. Ondan sonra bugün hazırlanacağız. Dışarı çıkacağız. Abartısız ben en son ne zaman çıktım biliyor musunuz? Tatil dönüşü günü. O tatil dönüşü işte.
Anne amcam gitti ya oraya.
Nereye?
Hani var ya onun bebeşi.
Ne var ya?
Hani oyuncak çiçeğidiler ya.
Ha, evet.
Onu söylüyor.
Evet, Gamze ablalara gideceğiz bugün değil mi?
Evet amcam gamzabılar gitti ya.
Hı?
Onlar
Evet. Onlar bize gelmişti. Biz de bugün onlara gideceğiz değil mi? Evet arkadaşlar, zaten duydunuz, bu akşam iftara Gamze'lere davetliyiz inşallah. Mihroş, bu saç baş ne anneciğim? Ne oldu?
uzamış.
Uzamış mı saçı?
Uzamış. Evet.
Hadi ye bakayım. Kocaman bir ısırık al görelim. Hop.
Ama bak.
Oh oh oh, afiyet olsun.
Ama bak.
Bakayım. Annem o neydi be? <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, çocuklar kahvaltısını yapsın. Ben hemen mutfağı bir toparlarım. Ondan sonra e, biz de hazırlanırız. Bugün böyle biraz dışarıda vakit geçirelim dedik.
Ben de, ben de, ben de.
Evet, sen de anneciğim.
Ben kırmızı.
Hangisi kırmızı?
Hani odamda var ya kırmızı.
Evet.
Şunun gibi. Böyle.
Evet, dediğim gibi en son tatilden dönüşte, yani o dönüş günü dışarıdaydım. Sonrasında o günden beri evden yani dışarıya çıkmadım. Ve o yüzden dedik ki bugün hani ailecek dışarıda vakit geçirelim. O şekilde arkadaşlar. Bu arada şuradaki çiçeklerimi değiştirdim. Biliyorsunuz en son videoda Almanya'dan gelenleri çekmiştim size zaten. Orada şöyle çiçekler vardı. Onları şu vazoya koydum. Bence çok daha güzel oldu. Yani çok çok beğendim bu şekilde.
Çok güzel olmuş.
Şu evleri de şuraya koydum arkadaşlar. Bu şekilde. Oraya daha bir dekor yapacağım da şimdilik oraya koydum.
Çok güzel olmuş.
Evleri oraya. Teşekkür ederim annem. Ee, evleri ama oraya planlıyorum. Çok hoş duruyor bence. Bir de bakın. Şu e, fuşya renkli şeylerim vardı ya. Onları da şuradaki <laughs> saksıya koydum. Canlıymış gibi duruyor ya bu arada. Şuradaki çiçeğimiz de devrilmiş. Aslında ona... Aa bak, o diğer saksı da devrilmiş. Ee, şey güzel bir beton saksı almamız lazım ki devrilmesin. Neyse. Ne var?
O hareketler ne? O mimikler ne? Kedi mi?
Hı?
Kedi mi?
Bir de orada, bir de orada.
Bakın. Balım burada. He? Balım. Şu da burada.
Anne kızı ben çok seviyorum.
Evet, o da sizi çok seviyor. Aha burada da burada da bir kedi daha. Bir kedi daha.
Anne, anne o kedi değil ki.
Annem biliyor. <laughs> Bu arada hemen Meyran ek gıdasını da koyacağım. Dün havuç tadımı yaptık ilk günde. Bugün havuç patates yapacağım. Bu sefer ilk kez püre yapacağım. Hep pötürlü verdim. Ee, bayağı güzel yutmaya alıştı çok şükür. Devam edecek öyle ama arasında bir püre de yapacağım ki hani hepsini tatsın. Bugün püre yapalım değil mi? Yanına da yoğurt, patates, havuç. He?
Ada, ada.
Hadi çocuklar kahvaltısını yaptı. Ben şimdi mutfağı toparlayacağım. <laughs> Hoş bulduk. Şöyle Meyra'nın ek gıdasını hazırladım. Buharda pişirme yapacağım bu şekilde. Hatta en son şu altındaki sudan birazcık daha bırakıyorum. Çünkü böyle bütün vitaminler oraya akıyor. Ondan sonra cama e, mikser yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar bakalım. Şimdi bugün patates havuç karışık. Dün sadece havuç vardı. Genelde ilk kez deneyecekse o gün sadece o gıdayı yapıyorum ki onun tek başına tadına varsın. Hep böyle karıştırılmış olmasın. Evet, hadi bakalım. Şimdi bu bir güzel pişsin. Meyra'mın ek gıdası hazır arkadaşlar. Şöyle bakın. Ee, burada e, püresi var ama birazcık daha yine böyle görüyorsunuz. Havuçları minik minik tanecik daha bıraktım. Ee, sonrasında şöyle kaşığı, suyu, yoğurdu bu şekilde. Önlük de koyarım bir tane. Ondan sonracığıma bu şekilde bunun içine koyacağım direkt. Şöyle bir kase de alacağım yanıma. Ee, kaynar suyumuz zaten hep oluyor. Şöyle koyup kaynar suda bekletince yemeği ısınır. Bu şekilde. Şimdi hatta hemen şöyle hepsini kutumuza koyalım. Şöyle evi bir toparladık arkadaşlar. Bir de şöyle Gamze'nin hediyesini de göstermek istedim. Aslında Aden'in hediyesi. Ee, şöyle güzelce ne paketledik. Bu böyle bir dönence. Ee, bizde de var biliyorsunuz ki bundan. Ben aslında Aden'e şuradaki ana kucağı biliyorsunuz bundan alacaktım. Çünkü en son geldiklerinde hani Gamze sormuştu hangi marka iyi mi ya ben de almak istiyorum falan diye. Sonra dedim ki şimdi Gamze almadan bir sorayım. O da dedi ki ben Beyza sipariş ettim dedi. Hatta bugün geldi dedi ben sorduğumda. Ee, ondan öncesinde de bana şu dönenceyi sormuştu. Hani Meyra'da kullandığımı görmüştü. Çok da memnunum. Eymen buraya hamileyken almıştım. Ee, onu sordu. Dedim ki o zaman onu ben alayım. Bari bir ihtiyacınız ya da istediğiniz bir şey olsun. Çünkü üst baş o kadar çok Adene geldik arkadaşlar. E, o sebepten dolayı üst baş alasım yoktu. E, ihtiyacı olan, istediği bir şey olsun istedim. Dönenceden almış olduk. Bu şekilde. E, yanına belki bugün böyle dışarıdayken şimdi ek gıdaya geçecek. İşte belki onun içinde böyle ekstradan bir şeyler ekleyebilirim. Evet, hadi bakalım hediyemizi alalım, çıkalım.
Bakın.
Şu çiçeklerim de buraya bu şekilde oldu. Tabii sonra biraz daha düzeltebilirim. Burası da bu şekilde. Şimdi minderleri yine koyduk oraya ki e, yağmur yağarsa yani bir şey olmasın. Bu şekilde, hadi bakalım. Arkadaşlar biz şimdi Depo A V M'ye geldik. Minnoşum, bir Bauhaus'a uğrayacağız. Biraz bakınırız. Ondan sonra Cem'a biraz dolaşırız. Sonradan Gamze'lere geçeriz inşallah. He? Hanimiş benim kızıma? Ne oldu? Bir şok oldun değil mi? Ha, hadi bakalım. Şömineler karşılıyor bizi. Ay, burayı çok seviyorum. Şimdi biz arkadaşlar peyzaj planı yaptık.
Evet.
Ee, bir konuşacağız, edeceğiz, hem fiyat alacağız ama bir yandan da böyle istediğimiz çiçek ve ağaçlara da bakalım istiyoruz.
Burada buradakilere bir bakalım.
Aynen, bakalım, fikir edinelim.
Aynen. Sonra büyük peyzaj yerine gideriz zaten.
Aynen, bu akşam da çizimi yaparız hani kendimizce.
Heh, evet evet.
Ee, ama şimdi yine bir fikir edinelim ki bilelim yani. Hani her şeyi bir görelim edelim. Aklımızda sonradan bir şey kalmasın diye düşündük.
Evet. Burada çok çeşit yok zaten de bir bakalım dedik gelmişken.
Aynen. Hadi bakalım, çocuklarım da burada.
Bu da güzelmiş he kaktüs.
Bayağı büyükler ha.
Beyza Hanım oluyor böyle kocaman boyumuz kadar.
Evet evet. Annemin vardı öyle, annemin.
Onlardan koysak mı? He.
Evet.
Aslında yapılabilir biliyor musun? Çok güzel olur. Farklı bir hava katar. Neden oymaşın? Evet gençler bakın böyle. Saksılar evet. Nereye?
Aslında bizim o şey, bir tane yapay ağaç var ya, ona büyük bir saksı.
Evet. Ha, harbiden bir de böyle ağır bir şey lazım.
Bu da devrilir. Beton düşer aldı.
Böyle sağlam bir şey lazım bize. Aslında var ya bir tane.
Gereksiz pahalı ya.
Evet.
Ee, internetten buluruz bence.
Evet evet. O bir tane vardı ya sen çiçek ektin ona. O güzel mesela ağır.
O güzel evet. Ama ben onu ortanca istiyorum kapının önünde.
Ya olmadı onu bir şey başka ortanca için alırız.
Kapının önünde o hoş duruyor. Şimdi bu, bu.
Kim şunları? Bunlar hafif ya. Gençler Bella Mason'a geldik. Sultanım telefona dalmış gidiyordu ya dedim baksana şuraya ne güzel şeyler var bakın. Yastık kılıfları, farklı farklı yorganlar. Şunu çok beğendim bakın. Çok güzel bir burada set var böyle. Dedim nereye gidiyorsun sen ya? Evet bıdıklar yatıyor şu anda. Meyran burada. Baksana hayatım bu bile güzel ya.
Evet.
Ben çok seviyorum bu tarz şeyleri.
Evet. Yoyoso'dayız gençler.
Şunlara baksana.
Çok güzelmiş gerçekten. Hem renkleri çok güzel.
Çok minnoşlar. Tam çocuklara bak, çocuklara yapılmış.
Hem de ürünler. Evet.
Şurada mesela fiyatı ne kadar bakalım mı? Dört.
dört yüz T L. Faraş.
Yerdeki tozu almak için.
Seni ben yiyeyim mi? <gasps> Seni ben yiyeyim mi?
Önüne gelene gülüyor. Önüne gelene şımarıklık.
Eyvallah. <laughs> Yavrum, güleç yavrum benim. Gezelim mi burayı da? Aşkım baksana ne güzel suluklar var. Bir sürü.
Evet.
Vay be.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın biz de bundan aldık. O kadar memnunuz ki Aden'e de şöyle bir tane aldık.
Adenimize <laughs> çatalı, kaşığı ve şeyi var.
Şimdi bir de oyuncaklara da bakalım dedik ya.
Bize de böyle mi geldi? Kaşıklı çatallı.
Evet evet. Aha, kaşık çatalı da var da bizimkiler artık normal kullanıyor.
Ha. Evet evet.
Meyra'ya kaldı onlar.
Bir tane de oyuncak bakalım.
Meyroş'a. Aynen oyuncak da bakalım. Dönence yemek seti bir de oyuncak olacak. He? Meyro. Şunu bulduk arkadaşlar. Şu an ışık biraz pırpır ediyor. Kusura bakmayın ama şu çok güzel. Mama sandalyesine sabitliyorsunuz. Çocuk oynuyor. E, Aden'e de alacağız. Hatta Meyra'ya da alalım. Meyroş'uma da alalım. Şöyle ikisine de. Ay, Meyroş'un da var zaten o yemek setinde. He? İki kardeş. He? Evet, hadi arkadaşlar, çocuklar uyuyor.
Evet, arkadaşlar.
Şurada da Meyra'm. Şimdi böyle biraz oturduk, bekliyoruz, biraz dolaştık. Meyra uyanınca da ek gıdasını yediririz o şekilde. Hadi bakalım.
Evet, şimdi çocukları yemeğe götürüyoruz. Evet.
Asansörde yalnızız. Kimse yok.
Uyandılar.
Hele hele hele.
Meyruş ek gıdasını yedi.
Benim kızım benim.
<laughs> Süslü püslü de görelim seni.
Hadi gelin bakalım. Koştur. Koştur.
Geliyorum, geliyorum. Oy, bensiz de gitmiyor yavrum beni.
Anasını almadan gitmiyor.
Heh, şunlara bakın şunlara. Hop. Nasıl kahkaha atıyorlar ya.
Hadi bir daha.
<laughs>
Bay bay yapın.
Bay bay. Eymen nasıl? Eğlenceli mi?
Başım döndü diyor. Hadi.
Şöyle kendimi çekerek, yani sanırım çekim yapmadım. <laughs> Bir de böyle çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, biz çıktık. Aslında bir tane böyle çiçekçiye gidecektik. Hani böyle çiçeklere bakıp hangileri olabilir, hangileri olmaz falan gibisinden düşünecektik ki aklımıza ne geldi? Mihra'nın iğnesini unuttuk. Biliyorsunuz sabah akşam saatli iğnesi var Mihra'nın. Ee, şimdi iftara gideceğimiz için orada vurulması gerekiyor. Muhtemelen çocukları orada da yatırırız diye düşünüyorum. Sonradan hani böyle keyif falan yaparız. E, o sebepten dolayı şimdi hemen eve geçiyoruz. Evden iğneyi alıp sonra artık Gamze'lere doğru yola çıkarız. İftar saatine de zaten yani şurada e, iki buçuk saat falan kaldı. Öyle arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Vallahi şansımıza ya, gitmek istiyordum bir çiçekçiye ama.
Oyuncak gemimiz geliyor.
Ne geliyor?
<laughs>
Oyuncak gemimiz geliyor.
Oyuncak. Bakın bu da bizim yeni bebeğimiz. Sürekli geliyor. Sabah akşam yemek veriyoruz. E benim güzel kızım. Adını Pişi koyduk. He, Karabaş artık gelmiyor. Bu arada o çiftlikte artık. Yani çiftlikteki köpeklerle birlikte takılıyor. Yani bizim buralarda takılıyor, görüyoruz. Ama hani böyle sürekli gelmiyor. E, ama Pişi sabah akşam burada. Bakın geldik yine burada kapımızda bekliyor. Burak. Ay yemeği de getirsin bari sana. Getirsin mi sana yemeğini? Yeni pişimiz bizim. Evet. Yani arkadaşlar böyle hani sahiplendik gibi bir şey değil. Sadece sabah akşam yemeğini koyuyoruz. Onlar da tabii ayrılmıyorlar. Ee, hiç nankör değiller. Ee, öyle yani. Serbest köpüş. Arkadaşlar şunlara bakın. Meyra, Mihra, Aden. Oh, yan yanalar ya. Evet arkadaşlar biz geldik. E, iftara da az kaldı. Çocuklar oynuyor vallahi. Aden burada. Dediğim gibi Meyran burada. Mihra da yanlarında. Aha, emziğini vermeye çalışıyor Aden'e. Bakın şimdi. Anneciğim elleme de. Ucunu ellemeyelim. Heh. Kardeş ay ya ben seni yerim. Tam abla, tam abla ya. Tam abla ya.
He? Evet arkadaşlar, Gamzem şöyle sofrayı da hazırlamış. Onu da hemen sizin için çekeyim dedim. Bakın bu şekilde. Oh, ısıtıcıyı da açmış bu arada. Balkon sıcak. Sağ olsun. Şimdi burada böyle güzelce iftarımızı yapacağız. Son hazırlıklar yapılıyor. Ee, öyle yani. Güzel bir akşam geçireceğiz. Çocukları falan da sonra yatırırız. Gamze'min de e, bir nur cemalini göstereyim.
Merhaba.
<laughs> Ay ne güzel şeyler hazırlamışsın. Allah razı olsun vallahi.
Siz geleceksiniz de ben hazırlamayacağım mı bacım?
<laughs> Canım benim. Evet arkadaşlar, şimdi iftar saatini bekliyoruz.
Aynen, yetiştir bebelerle.
Evet.
Aden var ya, misafir geldi mi çocuğun inadı tutuyor, böyle krize giriyor. Karşı komşum geldi, Aden'i aldı. Diyorum ki Allah tarafından Hızır yetişti ya Rabbim. <laughs> Sağ olsun Elmas abla devamlı sever. Böyle diyor, görmeden yapamıyorum. Kap zile çalar öyle.
Ya.
Hazırladım, yetişti canım, Allah'a şükür.
<laughs> Yetişmese de sıkıntı yok ya.
Bulaşıklardı. Aynen, beraber yapıp yerdik.
Çocuklu ev. Aynen değil mi valla? Çocuklu ev. Bende de üç tane var.
Aynen. Maşallah siz zaten, sizi kimse geçemez.
<laughs>
Sizin hızınıza yetişemiyoruz. Her şey yani full profesyonel.
Canım benim, evet.
Aynen.
Şimdi iftar saatini bekliyoruz. Hediyeleri açsana mı kız? Aç bir bakayım.
Açayım.
Evet. Hediyeler açılıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Em, takımız Allah razı olsun.
Sizden de canikom.
Şöyle takayım.
<laughs>
Hemen şey Adeni tamam paketlemesi.
Ana gibi ana ya. Evet, bizim
Ben bundan Almanya'dan getiriyorum canım. En iyisi ben bunu saklayayım.
direkt bohça misali gibi.
Ay ben bunu istiyordum.
Evet.
Sağ olsun Beyzoş.
Sormuştun hatta bana e, işte hani sizdeki bu mu diye.
Aynen.
Ben dedim bari ihtiyacınız olan bir şey olsun.
Allah razı olsun.
Kız var ya, üç çocuğu, çocuk büyüttü bu bizde.
Aynen.
Bizde de var. Müzik yapıyor. Bir de sonradan mesela diyelim çocuk büyüdü. E, altındaki dönenceyi çıkarıp üstünü odasına sadece ışıklandırma için yapabilirsin.
Ee, ay ben bunu çok...
Aha.
Zaten ben Beyza'da ne görüyorum? Diyelim krem, geçen krem yollamış. Hemen onu sipariş veriyorum. Bir tane Baby Joy'a benzeyen Murph Baby var. Hemen onu sipariş verdim.
Ana kucağı, evet evet.
Cidden çok güzel ha. O kadar para vermemize de gerek yok yani.
Aynen aynen. Ben bayağı araştırmıştım. Öyle. Aha geldi bizimki.
Kız video çekiyor. Gel. Canım bunu beraber yaparız bence.
Aynen, birazdan yaparız. Diğerlerine bak bir de canım.
Arkadaşlar bu böyle.
Şimdi yakın zamanda bir de ek gıdaya geçeceği için onu düşünerekten bir şeyler aldım. Onu mama sandalyesine sabitliyorsun.
Mama sandalyesi almamız lazım. Onu alalım.
<laughs> Onu öyle oynuyor orada. Bir de dedik bari şöyle bir seti de olsun.
Ay ben bunu sen de çok beğeniyordum video. <laughs> Fotoğraf koyuyorsun ya.
Dedik
Yay, çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
güle güle kullansın inşallah.
Kesenize bereket. Allah razı olsun.
Bol yemeli bir bebe olsun inşallah.
İnşallah.
Ne oldu anneciğim?
Ne istiyor? Ne? O ne? Gel göster, tamam. Evet arkadaşlar, biz şimdi iftara geçiyoruz. Minnoşları hazırladık. Pijamalar giyildi. Bakımlar yapıldı. Şimdi yatış zamanı. Mihruş'un mamasını da içiyor. İyi geceler, tamam mı anneciğim? Hadi öptüm.
Bu kocaman mı yok?
Evet. Beğendin mi?
Burada da aklı karınca var.
Evet. Hadi bakalım, iyi geceler.
Aşağıda da o aklı karınca da var.
Anneye öpücük.
O aklı da karınca da var aşağıda.
Evet. Hadi bakalım, size iyi geceler. İkimizin de bebeleri uyuyor arkadaşlar.
Evet. Tabii Beyza'nınki daha önceden uyuyor.
Saatler on. Saat on ikiye geldi ha, biz oturduk.
Ama canım dürüst ol, ben de kötü değilim. dokuzda, dokuz buçukta bebe uyuyor yani.
Çok güzel uyudu Cano. Çok güzel uyuttun.
Yani sen kadar olamasak da.
Kız saçmalama ya. Benim artık üçüncü çocuk. Bir zahmet <laughs> tecrübeleneyim. Sen ilk çocuktan maşallah subhanallah.
Canım ama şey yani çocuk cidden mesela Meral abla da hep dokuz buçukta, dokuzda zor, sekizde uyutur. Böyle insan dinleniyor.
Değil mi? Kendine vaktin kalıyor.
Ya Aden böyle mız mız olsun mesela, ben bütün gece stres oluyor.
Değil mi? Ay iyi oldu ya. İşte dört bebe uyudu arkadaşlar.
Evet.
Biz de keyfimizi yaptık. Çaylar içildi.
Hepsi birer odada.
Tatlılar yendi, çerezler yendi, abur cuburlar yendi ama ben onları çekmeyi unuttum.
Aynen.
Evet.
Neyse şimdi de bir kahve keyfi yapacağız inşallah. Sonra artık biz yavaştan gideriz.
Canım kalın diyorum ben size.
Canım yarın e, kontrol var Mihra'nın, o yüzden.
Sabahtan gidersiniz işte.
Sabah. Ama işte zor oluyor, bizim için de zor oluyor ya.
Çocuklar kalk. Asıl şimdi zor. Şimdi bir kere kalkacak sabah çocuk.
E, ben rahat ediyorum o zaman. Direkt sabah eve kalkıyorum. Minik çeyizine bakalım. Minik diyorum ama kocaman <laughs> çeyizi var arkadaşlar. Bakın şöyle. Biz Almanya'dan gelenler böyle şey ev eşyası çok seviyoruz.
Ya.
<laughs> Şöyle bakın fincana. Çok güzel.
Bunu Trendyol'dan aldım.
Bunu Trendyol'dan mı aldın? Harbi çok güzelmiş.
Evet.
Linkini atsana.
Bak bunu Action'dan aldım.
Evet.
Bunu da Action'dan aldım.
Senin bir fincanın vardı.
Bunu Madame Coco, bunu Action, bunu annemin çeyizinden, bu Zekmüller, bu Zekmüller, bu Action, bu Karaca, bunu annem almış. Bu da ya English Home ya Madame Coco.
Şey, e, senin bir tane vardı. H and M'in bir modelini almıştın.
En üst.
En üst. Aha.
On, canı onları şey dinle bir.
E, of, çok güzel ya.
Onların tabaklarını bu sene Uşak'tan buldum. Hatırlıyor musun? İkisinin tabağı yok diyordum sana.
Ana ya o kadar güzeller ki arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Artık yok maalesef ki.
He?
Yok canım, artık onlar yok. Şunlara bakın. Sen de seviyorsun şöyle blue blank tarzı şeyleri.
Ya bak o iki farklı modelci.
Senin bir de şeyin vardı değil mi? Böyle e, aha bu daha tatlı. Bunun şey kulbu daha tatlı bakın.
Hı. Bunlardan vardı. Yolda kırıldı canım. Çok uzak.
Aa, şey senin bir de yağdanlığın vardı bundan değil mi?
Var canım o solda işte dolap.
Bir de bakın şurada üstte de şöyle şeyi var. Harika parçalar. Çok güzeller. Bu şekilde güzelce ne koyalım yerine. Dedim biraz göstereyim. <laughs> Biz böyle çok severiz. Gamze de çok sever. Ben de çok severim böyle ev eşyası vesaire. Ama dediğim gibi favori bunlar. Bunlar da çok güzel. Şöyle kapatalım. Kahve yapıyor canımın içi.
Canım Burak abi şekersiz değil mi?
Şekersiz şekersiz.
Engin de şekersiz işte.
En rahat, <laughs> en güzeli. Biz evimize geldik arkadaşlar. Saat şu an iki buçuk. Gamze'lerde çok güzel vakit geçirdik. Her şey çok güzeldi. Allah razı olsun. Keselerine bereket. Ee, ama artık eve döndük. Sabah Mihram'ın kontrolü var. Ee, biliyorsunuz iğne vuruluyor sabah akşam. Ve hani bakalım durum nasıl? Çünkü en son gittiğimizde çok iç açıcı değildi. Hatta dozu arttırmışlardı. Ee, artık bakalım inşallah böyle bırakırız bu iğneyi ya. Neyse e, evet yani çocuklar zaten yattı. Bu arada onu da çok soran oluyor. İşte hani ayılmıyorlar mı ya da işte hani uyumamazlık olmuyor mu? Yani biz çıkarken çocukları uyandırıyoruz. Montlar giyiliyor vesaire. Yani sonuçta üç çocuk, çantalar falan. E, hepsini taşımamız mümkün değil. O sebepten dolayı mesela Eymen, Buray, Mihray uyandırıyoruz. Sonrasında zaten eve geldik. Hemen yattılar. Yani çok şükür diyorum. Maşallah diyeyim. Öyle hani ben uyumayacağım, ben şey yapacağım falan gibi bir durum söz konusu olmuyor.
Ee, evet, onlar zaten direkt yattı. Ben de hemen çantaları boşalttım. Artık yatacağım inşallah. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.